Hey Gıt Gıt, bugün dişlerimi ve gagamı kontrol etmek için dişçiye geldim Gıt Gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, bugün biraz gagamız yamuk gibi ya. Bak şöyle bir şeyler yerken gagam yamulmuş gibi, dişçi amcaya göstereceğim. Buradan gidebiliyor muyum?
Önce bir şeyini alsaydın, sıranı alsaydın ya.
Sıra yandım ki, bir dakika, orada dişçiyi gördüm. Ben gider söylerim kendim ya.
Yandım ki.
Sıraya hiç gerek yok ki.
Diş macunlarına basıyorsun.
Onu ağlıyor mu? Sen niye ağlıyorsun? Neyse, benim gagamla problemim yok. Ben gidebilirim. Ben hala yiyebiliyorum.
Emin misin?
Emin de değilim ya. Ben dişçiye her geldiğimde buradan çıkmak için tekrardan çok uğraşıyorum. Kapanacak mı erkenden? Kapanmaz inşallah. Bir de yamuk yumuk yalpidi yalpidi koşuyoruz canlar.
Kapanmaz diyor. Aynen ya, böyle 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 gidiyoruz. Aa, dişlerin üstünden atlıyoruz.
<laughs> Peki bunlar kimin dişleri?
Atlayamıyoruz.
Bunlar inşallah önceden gelen birilerinin dişleri değildir canlar.
Önceden gelmişler.
Takma diş mi yapmışlar?
Hepsinin dişlerini buraya atmışlar.
<laughs> Ha, öyle bir şey olmaz tabii ki dostum.
Hepsinin tüm dişi çıkartıp alacak değiller ya.
Güzel güzel. Dişçiden kaçıyoruz yani şu an.
Bu altta
Aslında kaçmaya gerek var mı? Hayır. Yağız çok seviyor dişçi, biliyor musun? En son diyordu baba bir daha dişçiye gidelim, kontrol ettirelim dişlerimizi.
evet.
Çünkü dişçinin gereksiz zarar vermeyeceğini biliyor. Kapıyı açmak için dolabın içinde mi dedi, ne dedi?
Bak.
Burada mı?
Açılmıyorsa oradadır diyeceğim de. Kilitlediniz mi? Bunlar niye açılmıyor?
O zor açılıyor ya. Bunların hepsini tek tek bakacağım, buradaymış. Allah'tan bulduk.
Aç kapıyı.
Kaçabilir miyiz buradan dostum? Geçebilir miyiz? Yürüsene, niye bekliyorsun?
Ay işte yürüyenlerinki aşağıda kalmış, gördün mü?
<laughs> Bence geçebiliriz.
Gece.
Ben geçebiliriz derken bundan bahsettim. Ondan bahsetmedim ki Sare.
<laughs> Hiç beklemiyorsun ama.
Hiç beklemiyorsun. Bize güvenme yani, sonuçta burada.
Biraz sabırlı olmalısın.
Rakibiz. Ben seni geçmeye çalışıyorum. Güzel.
Birazcık sabırlı olmak önemli.
Tabii ki dostum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz diyor da kesin başıma bir işler gelecekler ya.
Küçük fabrikama hoş geldin diyor.
Burası fabrika değil, dişçi ya.
Fabrika diyor.
Burayı farklı amaçlar doğrultusunda kullandığının farkındayım ve zor zoruna geçiyorum, ucu ucuna.
Aa, son dakika.
Geçemiyorum da gittim kaldım en sonunda. Ve en baştan başlayacağım. Yo, en baştan başlamamışım.
Yo, iyi oldu. <laughs> Ama uç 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 uç.
Ya şu çift zıplama verin bari.
Yani bu kadar ara yapıyorsunuz madem.
Aynen öyle. Zaten geçmesi zor. Baksana ne hale geliyor insanlar burada. Benim gibi tavuk da değiller ki zıplasınlar böyle.
<laughs> Bir de kafası bir o yana bir bu yana.
<laughs> Bizim gibi kolay da geçemezler yani sonuçta canlar. Burayı tavuk değiller onlar.
Bir o yana bir bu yana.
Ay, ucundan geçtim tam.
Zıplama şaşkın.
Süperdi canlar. Asansör. Lütfen beni geri götür.
Anahtar.
Anahtar mı? Nereye gidiyorum? Bulutlara mı çıkıyorum?
Asansör nereye götürdün bizi? Nereden çıkıyoruz?
Burası açılır. Anam, asansörde kaldım herhalde, çıkamıyorum. Burada kaldım. Nereden çıkacağım ben?
Hala gidiyor gibiyiz.
Gidiyor muyuz hala? Ding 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 diyor. Geldik mi?
Son kata geldik.
Son kat.
Son kata geldiniz.
Ben buradan nasıl geçeceğim?
İniniz. <gasps> Toplara bastınız.
Bunun üzerine basacağım herhalde.
<laughs>
Bunların topları da rengini aynı yapmışlar. Basılmayacak falan sanıyorum.
Ya baloncuk gibi duruyor onlar, nasıl basılmayacak sanıyorsun?
Bak şimdi bunlar da aynı topun renginden, bassam yanacağım kesin.
Çok ayıp. Sen yılların Roblox'cususun.
Güzel canlar. Kaçtık sanırım ya. Kolaydı bizim için. Yani bu kadar Roblox'cusu yanlış yönden kaymış yapmışım, kaçmışım.
Roblox'cususun. Bak işte yılların Roblox'cusuna bak.
Yönünü tahmin edemiyorum. Bir bakmam lazımdı aslında. Şöyle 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 gideyim canlar. Hop bu tarafa geçeyim. Buradan hop bu tarafa gideyim.
Yani artık video olman lazım.
Süper.
Ya yine ters.
Yine yanlış yön. Bu ters yönlerden ne çektik ya?
Oh, bu da ne?
Burada ne var? Burada dumanları kontrol edeceğim. Duman bittiği anda koşacağım.
Hayır, az daha dumanı yiyordum.
Bu nasıl bir şey ya? Ben hepsi aynı anda bitecek sanıyordum. Bu bitti. Sen de biter misin? Sen de bittin.
Bitti. <gasps> Bitemeden gitti.
O nasıl bittiğini...
Ne yapıyorsun ya, bir kafa atmadan önce bir beklesen mi?
Ya bu duman değil mi alt tarafı ya? Bitmiş bu.
Senin için bir duman değil bu. Seni zehirliyor bu duman.
Sen geç de.
Geç. Bekle. Geç.
Biraz önce de aynı yandık biliyor musun? Bu duman oyun yapıyor.
<laughs> Ama bitmiş gibiydi.
Bitmiş gibi yapıyor, aslında bitmemiş oluyor. Allah'ım bug'a girdik burada. Bak bitmiş yok. Bak yok şu an.
<laughs> Bekler misin?
Bak şu an yok.
Bekle. O bizi görünce tütüyor.
Bence de ya, bu kimin dumanı? Kimin dumanının şeyi? Bulutu.
Geç. Dur. E sen atmayacaksın mı?
Biz size yakmak amaçlı burada size. Bekleyeceğim. Çok sabırlı.
Hayır.
İyice beklemek lazım canlar. Öyle bir gıcık bir duman yapmışlar ki.
Közde tavuk yapacaklar bizi.
Kandırdım.
Bak öbür.
Geçermişim ya.
İşte hayır.
Geçsem geçermişim.
Seni bu sensörlü. Ya gidelim mi? Bak bizi delirtme. <laughs> Çıkacağız şimdi. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim, çok saçma sapan bir duman.
Bak biz geldikçe tütüyor. Biz adım attıkça tütüyor. Atma sakın.
Geçtim, şükürler olsun geçtim.
Uf. Ay.
Nasıl bir duman? Ay kayan bir çatıymış bu da. Kaymadan gitmem lazım. Çatı çok kayganmış.
Buz mu var bu çatıda?
Bilmiyorum.
Düşmediğine emin ol diyor. Biz galiba düşüyoruz.
Güzel, süper canlar. Buradan çıkacakmışız. Oyun gitgide daha da böyle saçma sapan ve zor bir hale geliyor. Merdiven falan kayıyor.
Ya merdivene de mi çıkamıyoruz?
Bilmiyorum. Şu an biz neredeyiz hiç bilmiyorum.
Bu
Alt taraf gagamı göstereyim diye geldim. Başıma gelenlere bak burada.
yani bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz yani, fabrika falan diyor bu.
Bence de bu kadar da olmaz da. Güzel geldim yani.
Bu bizim...
Son...
Hayır.
O kadar ince ayarlamışlar ki eğer ucunda zıplamazsan yanıyorsun. Ya o kadar zor yapmışlar canlar.
Sen de bunu bilerek ucunda zıplıyorsun.
Ne kadar zıplamaya çalışırsam çalışayım biraz ucunu kaçırırsam bu sefer de yere düşerim.
İpin ucunu kaçırma o zaman.
Bu bayağı zor olmuş canlar ya. Bu oyunu kim yaptıysa gerçekten zorlamak istemişler yani. Çatı kaygan, buralar düşüyor. Bak ucundan, tam ucundan zıplıyorum aslında.
Ya biz bak kaç senedir Roblox işi yapıyoruz biz. Sen nasıl oynayamazsın?
Ya oynuyorum aslında ama bayağı zor geçiyor. Baksana merdivenden yönünü bile ters koymuşlar. Bunu yapan gıcıkmış biraz.
<laughs> Bak oradan bizi izliyor.
Bak buradan çıkacağımı düşünmüş.
Bak.
Sen mi yaptın bunu?
Bak gördün mü orada?
Dişçi bence o.
İşte dişçi izliyor bizi.
Dişçi mi yapmış?
Bunların hepsi dişçinin suçu.
Çıkamıyoruz ki. Bak yine takılacağım ya. Bak öbür tarafa geçeceğim, çıkmaya çalışacağım. Tek seferde güzel.
Harika.
Ah.
Doktor dentist. Çok ilginç bir şey.
<laughs> Direkt kendine dişçi ismini koymuş. Şey olmasın diye. Belli olmasın diye. Kamufle olmak için.
Adı başka bir şeydir herhalde. Ben öyle söyledim.
Süper canlar, süper. Ama gerçekten zormuş yani. Zıplayacağınız yerler ve ucu ucuna zıplamanız gerekiyor. Ben buradan gidiyorum ya.
Gittiğin yer yanlış mı dedi.
Doğru havalandırmayı seç diyor. Güzel.
Sanki bize kızdı biraz. Yanlış yere gittin gibi.
Hayır ya, doğru havalandırmayı seçip buralara takılmamamı istiyor lazerlere.
Dedi.
O söylerken hep öyle söylüyor.
<laughs>
Güzel.
Ay ne var burada?
Bu ne?
Nesin sen? Vereceğim mi onu bize? Hayır.
Ben onun ne olduğunu anlamadım canlar ya.
Nereden gidecek de önüne bakmıyorsun ki.
<laughs> Düştüm.
Hep var ya kafan sağda solda.
Bence buraya çıkacağım. Burayı nasıl geçeceğim?
Zıplayacağım.
Ben zıplanarak geçilmez sanıyordum burayı. Zor yapmışlar sanıyordum.
Ben de ne arıyor ki diye düşünüyorum. Niye attın kendini orada? Yanda çıkılacak yerler vardı.
Nasıl ya?
Niye doğrattın kendini?
Ben oraya çıkmak için önce oraya gitmem lazım diye düşündüm.
Gittin kendini doğrattın oralarda.
Aynen öyle yani. Ne gerek var ki?
<laughs> Bildiğin şinitzel yaptılar bizi. Doğradılar.
Tavuk şinitzel de severim yani. Güzel olur.
Doğradılar, doğradılar bizi.
Süper ilerledik aslında canlar da dediğim gibi sona bir türlü gelemedik. Artık ağlayan çocuğu bulduk.
Aa, dişleri çürük dişleri bunlar onun.
Çürük dişlerini buraya <laughs> koymuşlar.
Evet şu bak şu beyaz, evet şu yeni çürümüş şu
Peki burada nereye gideceğim ya? Ben orada nereye gideceğim canlar? Her sefer daha da zor olamaz oyun. Hayır, istemiyorum bir şey.
bak şu siyah tam gitmiş artık, ölmüş.
Çürümüş. Bu sağlam. Bu çürüyor. Geçemedik üstünden. Bu bölümde atlama kısımlarını çok zor yapmışlar.
Bak azıcık ucuna gel. Şu uca gel. Şu uca gel. <laughs>
Peki buradan nereye gideceğim?
Kim alacak bizi buradan?
Ben yanlış yerde miyim ya?
Geldik. Bence de yanlış yerdeyiz. Aa, çocuk bizi yedi.
Bizi diş sandı. Bizi ağzının içine girdik. Hadi bakalım buradan kayacağım. Deyip gırtlaktan geçiyorum o.
Dişim de yok ama. Diyor ki dişim de yok ama tavuğu çok severim.
Tek lokma yediği için hayatta kalmış <laughs> olabiliriz.
Güzel. Bu dişçinin eli değildir inşallah.
Umarım değildir. Bu da bizim butumuz değildir.
Güzel. Bu kimin gözü?
Kimin gözü varsa gözü çıksın demişler, çıkmış.
Güzel. Buradan güzel ilerledik canım. Şu parmaklardan of elim bir gıdıklandı. Güzel.
Evet, neredeyiz?
Şu an en azından iç kısmını hızlı geçmeyi isterim diyordum da canlar gerçekten ucu ucuna böyle bayağı zorlanıyoruz.
Sandviç aldık. Düştük. Bu oyun çok zor değil mi diyor.
Bu oyun bayağı zormuş bizim için.
Bizim için mi? Au!
Kademeli kademeli zorlanıyorum. Kademeli kademeli zorlanıyorum. Her bölümde daha da zorlanıyorum.
<laughs> Gitgide daha da zor, ucundan dönüyorsun ama köşeden döneceksin. Yakın köşelere gideceksin.
<laughs> Bitebilir mi artık?
O kadar konsantre ki konuşmuyor.
O kadar konsantre oynuyorum ki çok zor çünkü.
Konuşmuyorsun bile. Bak bunu dip dibe yapmışlar.
Hah, artık çıkabilir miyiz? Ve bitmek bilmiyor canlar. Oyun aşırı tatlıydı. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.